Yeniden Refah Partisi bayramda A K P'yi teselli etti. Çok konuşulacak sözler. A K P'nin Yeniden Refah Partisi'ne yaptığı bayram ziyaretinde ilginç diyaloglar yaşandı. A K P Ankara Milletvekili Zeynep Yıldız başkanlığındaki heyet, Yeniden Refah Partisi'ne bayram ziyaretinde bulundu. Yeniden Refah Partisi heyeti, Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Fatih Uğurlu, S T K ile İlişkiler Başkan Yardımcısı Seçim Aydın, Kadın Kollarından Kevser Vural Yıldız ve Ayşegül Kapıkaya'dan oluşan heyet. A K P'nin heyetinde ise, Ankara Milletvekili Zeynep Yıldız, A K P Genel Merkez Kadın Kolları M K Y K üyesi Derya Öztekin, A K P Genel Merkez Gençlik Kolları M K Y K üyesi Salih Aydın yer aldı. Zeynep Yıldız, heyetini takdim ederken, bizler genç bir heyet olarak karşınızdayız. Yolda gelirken fark ettik ki hepimiz akranız, bin dokuz yüz doksan iki doğumluyuz, ifadelerini kullandı. İçinde bulundukları binanın kendilerinde olumlu hatıraları bulunduğunu söyleyen Yıldız, yandaki camiyi çok net hatırlıyorum. Bu duygudaşlık, bu paylaşım, bu ortak bellek bence fevkalade değerli, diye konuştu. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamını ve bayram tebriklerini getirdiğini belirten Yıldız, A K P'nin çalışmalarına değindi. Hiçbir yerde A K P bizim yüzümüzden belediye kaybetmedi. Sohbet sırasında Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Uğurlu, biraz da siyasete girelim, diyerek, seçimlerde çok şükür başarı yakaladık, üçüncü parti olduk. Televizyonda izlediğimiz A K P taraftarı birçok gazeteci şunu söylediler, hiçbir yerde Yeniden Refah Partisi yüzünden A K P belediye kaybetmedi. Bundan biz rahatladık, mutlu olduk. Bizim yüzümüzden kaybettiğiniz belediye yok çok şükür, ifadelerini kullandı. Biz milletten beş senelik yetki aldık. Öte yandan, A K P Ankara Milletvekili Zeynep Yıldız ise basın mensuplarının, Yeniden Refah'ın İ B B Başkan adayı Mehmet Altınöz seçimlerin ardından erken seçim kaçınılmaz dedi. Sizce bir erken seçim olmalı mı sorusuna şöyle yanıt verdi. Yerel seçimlerle genel seçimleri her zaman farklı değerlendirmek gerektiğini savunduk ki bu hakikaten de böyle, siyasetin temel doğası itibarıyla da böyle. Cumhurbaşkanımız seçimlerin akabinde yaptığı balkon konuşmasında bunu ifadelendirdi. Biz milletimizden genel seçimde yetkiyi aldık ve bunu beş yıl için aldık. Dolayısıyla milletimizin en temelde iradesine de sahip çıkmak adına da beş yıl boyunca bunu sürdürmek en temel ödevimiz ve görevimiz olacak. Çünkü o bir emanettir. Biz de o yetkiye, o emanete sahip çıkacağız. Dolayısıyla en yüksek merciden bu ifadelendirildi ki zaten diğer muhalefet partisi paydaşları da erken seçim yönünde bir talepleri olmadığını ifade ettiler.